Edirne'de kültür sanat etkinlikleri çerçevesinde Halk Eğitim Merkezi bünyesinde düzenlenen bağlama şöleninde vatandaşlar doyasıya eğlendi. Bağlama şölenine Edirne İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Önder Arpacı, Edirne İl Göç İdaresi Müdürü Musa Aşılıoğlu, Edirne İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Müzekka Bayrak, Halk Eğitim Müdürü Şeref Uz ve müzikseverler katılım sağladı. Çocuklar, gençler ve büyükler sahneye çıkarak vatandaşlara sevilen şarkıları seslendirdi. Konserde bir dede torununun şarkısına bağlamayla eşlik etti. Dede torun performansı büyük beğeni topladı. Daha sonra sahneye çıkan Edirne Havsa İlçesi Kaymakamı Reşit Özer Özdemir de sahnede bağlama çalarak izleyicilerden büyük beğeni aldı. Edirne İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Önder Arpacı konserde duygu dolu anların yaşandığını ifade etti.
Müzikle uğraştığın zaman kendini genç hisseden, hocam da güzel bir espri yapmış. Dedeyle torun vardı, değil mi? Hocam, yani burada dedeler var, torunlar var, nineler var, bebeler var, her şey var. Ne güzel, her günümüz böyle olsun. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Halk Eğitim Merkezi Müdürümüze ve tüm ekibine çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hayırlı geceler olsun.
Edirne Halk Eğitim Merkezi'nde bağlama kursu gören kadınların sahne almasıyla vatandaşların alkışları eşliğinde gece sona erdi.